MALTEPE ÜNİVERSİTESİ Hemşirelik Yüksekokulu, gerek anatomi laboratuvarları, gerek iki yüz kırk yataklı uygulama hastanemizle hemşirelik eğitimini en etkili bir biçimde alacağınız eğitim kurumudur.
Burada alacağınız yenilikçi, kaliteli ve dünya standartlarındaki eğitim ile insan onurunu her şeyden üstün tutan ve onu koşulsuz sevmeyi öngören hümanistik yaklaşımı öğrenir ve öğretirsiniz. Aynı zamanda okulumuzda gerçekleştirilen uluslararası kongrelerle kendinizi akademik anlamda geliştirmeniz mümkün.
Hemşirelik Yüksekokulu'ndan mezun olduktan sonra Maltepe Üniversitesi'nde yüksek lisansıma devam edip kariyerimde ilerlemeyi planlıyorum. Maltepe Üniversitesi öğrencilerine bu konuda ayrıcalıklar sunmaktadır. Benim gibi bu ayrıcalıklardan faydalanmak ve kaliteli bir eğitim almak istiyorsanız sizleri de aramızda görmek isteriz.
Değerli üniversite adayları, MALTEPE ÜNİVERSİTESİ Hemşirelik Yüksekokulu, uygulama hastanemiz ve gelişmiş anatomi laboratuvarlarımızın desteğiyle hasta haklarına saygılı ve sevgi dolu hemşireler yetiştirmeyi hedefliyor.